Selamlar dostlar, yepyeni Farming Simulator bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz ve keyifleriniz yerindedir. Modlama serisinin 3. bölümündeyiz. Bugün sizlerle beraber convert dediğimiz modlara lastik nasıl eklenir onu göstereceğim. Kısa ve özet olacak. Sıfırdan lastik eklemeyeceğiz. Convert dediğiniz modlarda lastiklerin görünmemesinin sebeplerinden bir tanesi 19'daki ve 22'deki dosya değişikliklerinden kaynaklanıyor. Onun için size kısa ve teyitli bir özet geçeceğim. Yani işinize yarayacak güzel bir şekilde. Öncelikle bir şuraya mağazamızı getirelim. Ben iki tane motor konvertledim. Traktör yani. Bir tanesi Kubota M8260. Gördüğünüz gibi lastikleri yok. Diğeri de ben case yaptım. Yani şu anki planım bu yönde. Öncelikle bir kiralayalım. Gördüğünüz gibi lastikleri yok. Daha sonra masa üstüne geliyoruz. Lastik wheels kısmından lastiklerimizi buluyoruz ve buraya wheels ve markanın arasına tres, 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 tresleri yapıştırıyoruz. CTRL-S deyip kaydediyoruz. Oyuna giriyoruz. Traktörümüzün üstüne geçip F12 modunda kuruyoruz bu arada oyuna girerken. Çok işinize yarayacak bu yönde. F12 modundan girip aracımızı yeniden yükle ve sıfırla diyoruz. Gördüğünüz gibi lastiklerimiz geldi. Yani lastik eklemek bu kadar kolay. Lastikler için bunu kullanabilirsiniz, hatta deneyebilirsiniz. Yeni bir seride görüşmek üzere dostlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.